Merhaba, bugün 14 Haziran 2024 Cuma. Öncelikle herkesin Cumasını kutluyorum. Açık yayınımız Bursa yayını. Herkese açık yayın arkadaşlar. Hemen Bursa ile ilgili değerlendirmelerimize geçelim. Evet, gündüz yarışları 9 koşulu program var. 4 tane kum, 5 tane çim pist koşusu. Saat 14'te kum pist koşusu, birinci koşu, birinci altılı ganyanın ilk ayağı olarak başlıyor arkadaşlar. Burada Maiden 2 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Kum pistteyiz. Şimdi burada şöyle bir durum var. 7 numaralı Lardon de Corazon. İlk atımız 8 numara Red Valentin Onur Yıldız'la, 2 numara Çikok Özkan Bey, Cemal Paso, 3 numara Panfofaro Tugay Alıcı, 4 numara Son of the East Mustafa İçek ve 1 numara Aslan Into Mehmet Akyavuz. Yani 8 atın 6'sını yazdık. Biz burayı kapatacağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ama sıralamamız şöyle. 7, 8, 2, 3, 4, 1. Geri kalan ne kaldı geriye zaten? Orada 5 ve ne kaldı? Evet. 5 kaldı. 6 kaldı bir de. 5 ve 6'yı almamışız sadece. Onların da geliri var yani. İkinci koşu 14.30'da handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 2200 metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Echoing Alternatif Banko arkadaşlar. Bir aksik olmazsa 60, 61 kilo da olsa burada kazanma ihtimali var. 3 numaralı Rockhampton Onur Yıldız'la ve 4 numaralı Misty Hills Muhammed Milgin'le. Misty Hills'i hatırlarsanız 4.80 ganyan mıydı? Biz banko vermiştik. Aslanlar gibi gelmişti. Evet, 1, 3, 4. Yalnız bir alternatif banko, onu söyleyeyim size. Üçüncü koşu şartlı 3-4 yaşlı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. Burada bir numaralı Natural Halit Gökçe ile Banko. Buldu bu uygun grubu değerlendirecektir arkadaşlar. Kum pistte de işleri var. Rakipler 8 ve 3. Özlütay 8 numara ve 3 numaralı Humay Kızım. Yani rakip derken ikili falan oynarsanız yani. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. Handikap 14. Bir mücadele. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar çim pistte. Burada da 5 numaralı Northern Legs Cem Altun'la arkadaşlar güzel bir koşu bekliyoruz. Kum pist gösterdiler. Belirli bir aradan sonra bu orijin mükemmel bir orijin var. Bu attan aslında çok şey bekliyorduk biz. Fakat bir türlü bu at toparlayamıyor. Böyle bir birincilik yaptı ama zoraki yani.
Geçen sene Mayıs aylarından sonra zoraki bir birinciliği var. Yani ben bunu da söylemek kastettim. Çok şeyler beklemiştik aslında. Neyse, uzatmayalım. 7 numaralı Burak Şah, Nurettin Şen, 9 numaralı Nagasaki Tugay Alıcı, 6 numaralı Umur Beyli Apo, Eren Kadirler ve Kaptan Kemal bu da İsmail Gün 11 numaralı. Yani bunun dışında atınız varsa ilave edin. Rebellius'a bakacağız. Encanto'ya bakacağız tabii biz de. Ama burası 5, 7, 9 ve 6 ve 11 olmazsa olmasımız. Burada Kinesis var 2 numaralı yine. Onlara da bakacağız. Şu an acele etmek istemiyoruz arkadaşlar. 5, 7, 9, 6 ve 11 diyoruz öncelikle. 5. koşu handikap 14. Yine 4 yukarı Araplar bu sefer 1700 metreye çıkacaklar. İki tane handikap 14. İkinci altının birinci ve ikinci ayaklarını oluşturuyor bu arada. 6 ve 7 Moğoloğlu, 7 Ulus Bey. Burada ilk atımız Furkan Karakurt ve Enes Akpınar. Burada Efe Akpınar, özür dilerim. 6 ve 7. 9 numaralı Atılım Bey'i Mahmut Bağ, 8 numaralı Kadife Kale Cem Altun ve 12 numaralı Kuthan Cemal Paso. 6 ve 7 ön planda, 9, 8 ve 12 arkadaşlar. Yani burada şimdi sufle var. Yukarıda Dağ Bey falan da var da. Yani üzerindeki kişiler, yani şimdi Adem Ceylan gene bir tık yani. Anemon Çiçeği de var 4-5 numara. Bunlara da bakmak gerekiyor. Fakat şu an acele etmek istemiyorum. Dediğim gibi olmazsa olmazımız 6 ve 7, 9, 8 ve 12. Burada özellikle 9 Mahmut Bağ biniyor. Mahmut Bağ performansından biraz şüphelerimiz var. Yani şimdi genel anlamda %5 çok kötü arkadaşlar. Yani 726 tane koşuda 33 birincilik çok kötü. Ama tutar yazmayız şimdi. Bir de bize denk gelir. Bursa'da bakalım %4 daha da kötü. Bursa'da ki çoğu koşusunu Bursa'da yaptı yani. O bakımdan yani inşallah bu arkadaşımız kendini biraz daha geliştirir. Yani böyle güzel atlara da biniyor. Baba Mevlüt yavrusu biniyor, artık kazanması lazım yani. Neyse uzatmayalım. 4 at burada. Ekürler dahil 5 at olmuş. Ekürlerin ikinci atıyla beraber ön planda. 6. koşu Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi koşusu. Bir kupa koşusu bu. Kısa vadede 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Jesse affetmez ve Data işte Banko arkadaşlar. Bulduğu uygun grubu hakikaten affetmez. Kazanacaktır. Siempre, Utkucuk, Color of Light ciddi rakipleri. Ama ben burada daha da size enteresan bir şey söyleyeceğim. Ayvalık Ateşi'nden çok çılgın bir koşu beklenebilir. Yani eğer buraya banko atmazsanız bu atları mutlaka değerlendirmeniz lazım. Hatta Another Place dahi Halil Kaplan'la devreye girebilir.
Bu ayağa tek atmayacak olan arkadaşlara duyurulur. 2 numara banko. 7. koşu kısa vadeli 3 yaşlı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada da bizim kendi tabii görüşümüz 4 numaralı Krallı'yı alternatif banko. Yani şöyle söyleyeyim, bakın Cesafet Meze de Vedat Abiş biniyor. Burada Krallı'ya da Vedat Abiş biniyor. Burada birinden birini alacak gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu önemli tabii. Buradaki analiz çok önemli. Yani seçim çok önemli analizden ziyade. Analizimiz bu da. Seçim önemli. Rakipler 5 numaralı Selanik Prensi, Mertcan Çelik, 7 numaralı Hellboy, Onur Yıldız, 1 numaralı Born to Run, Saadettin Boyraz ve 8 numaralı Noel Day, Ali Can İnci. Bunların hepsinde geliri var. Şimdi iki ayakta gerçekten ateşten gömlek. 4 Alternatif Banko, 5, 7, 1 ve 8 numaralı Safkanlar diyoruz. 8. koşu Bursa'da. Şimdi Vedat Abiş'in Bursa'ya gelmesi, İstanbul'u bırakıp Bursa'ya gelmesi de bir enteresan bir durum gerçekten. Şartlı 5, 4 büyük yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. Burada da 3 numaralı Bana Müsaade ilk atımız Mustafa Çiçek'le arkadaşlar, çok çok uygun bir grup. Yine kilodan etkilenmeyeceğini düşündüğümüz 1400 metrede 1 numaralı burada Yiğit Batuhan var. Bana müsaadeden sonra bir, o da Vedat Abiş biniyor da. 6 numaralı Vizigot Onur Yıldız'la hiç ihmale gelmez ve 4 numaralı Kurtoba burada Adem Ceylan'la kesinlikle yazılması gerekiyor. Burada yeri olanlar için Adem Peris var 8 numara. Bu safkanın da Halil Kaplan'la bir sürpriz şansı var. 3 ve 1 ön planda, 6, 4 ve 8 arka planda olmak üzere burasını 5 atla geçmemiz gerekiyor. Son ayaktayız. Şartlı 19-4 yaşlı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. 20 tane at var. Günün yatış koşusu diyebiliriz buna kısaca. Arkadaşlar burada 17 numaralı Kamber Bey Mehmet Akyavuz'da. Mehmet Akyavuz'u burada bu at için mi geldi anlamadık yani. Ortada yok. Var da. İlk atımız 17 numara Kamber Bey. 1 numaralı Almakay Mahmut Turan. 3 numaralı Azarax Onur Yıldız. 8 numaralı Sakallı Yiğit Cem Altun. Evet, yani bu atların dışında sizin atınız varsa yazın. Biz bu kadar arkadaşlar. 4 tane at 17, 1, 3 ve 8 numaralı safkanlar diyoruz. Ha burada tabii yine Mahmut Bağ'ın bindiği bir Melike Sultan var. Dediğim gibi. Bakın uygunsa yazarsınız. Ekürlerden 4 numaralı Behram Kale olabilir. Neden olmasın? Bursa pistine yatkın bir 15 numaralı Kuğu Gölü var. Yani yeri olanlar için bu safkanların da değerlendirmeye alınmasında yarar var. Bir Sunur var 7 numara. Biz yazmadık ama Eren Kadirlerle Tamerinoğlu gibi güzel bir ata biniyor. Yazmadığımız atlar var ama tavsiye ediyoruz geniş kupon bu atları.
Neyse yani sonuçta arkadaşlar bu şekilde zor bir ayakla bitireceğiz. Ona göre bakacağız. Ne yapabiliriz diye diyoruz. Bugün aynı zamanda İstanbul'da var. İstanbul'da da 10 koşulu bir program var arkadaşlar. Evet, orada da teklerimiz var. Gerçekten cazip program var. Premium Star üyelerimiz onunla ilgili videolara ulaşabiliyorlar. Evet, güzel bir gün sizlerle olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şans hepimizin yanında olsun.